Hayatınızı etkileyebilecek dış güç yoktur. Tabii bu gücü düşüncelerinizle siz yaratmadıysanız. En büyük güç içinizdedir. İçinizdeki gücü kullanın ve bu dünyada hayatınız için daha etkili bir şey olmadığını fark edin. Parayı kendinize çekmeye çalışırken düşüncelerinizi faturalardan nasıl uzak tutabilirsiniz? Zihninizi kandırıp iyi şeyler düşünmesini sağlamak için paranız varmış gibi davranabilirsiniz. Kendinizi bu şekilde oyalayabilirsiniz. Ve bu faturalarla oyunlar oynayabilirsiniz. Gelen faturanın aslında size ödeme dekontu olduğunu düşünebilirsiniz. İstediğinizle ilgili oyunlar oynayarak zihninizi öyle meşgul edin ki istediğiniz şeyin yokluğunu hatırlamaya zamanı kalmasın. Siz yaratıcı bir varlıksınız. Faturalarınızı ve banka belgelerinizi bolluk dolu bir oyuna dönüştürmenin en iyi yolunu bulabilirsiniz. Her gün ya da en azından haftada bir iki kez birkaç dakikanızı ayırıp kendinizi neşe içinde görmeye odaklanın. Kendinizi mutlu hissedin. Hayatınızda bundan sonra sadece sevinç olacağını hayal edip kendinizi o sevince karışmış olarak görün. Siz bunu yaparken evren o sevinci size getirmek için tüm insanları, tüm koşulları ve tüm olayları harekete geçirmiş olacak. Parayla ilgili endişeleriniz veya sağlık sorunlarınız veya arkadaşlarınızla ya da ailenizle ilişkilerinizde endişeleriniz varsa mutlu olamazsınız. Bu nedenle evrenin bankasına elinizden geldiğince sık sevinç depolayın. Bundan daha iyi bir yatırım olamaz. En büyük gücümüz sevgidir ve her birimizde o sevgiden sonsuz miktarda var. Bir gün içinde başkalarına o sevgiden ne kadar veriyorsunuz? Her gün o sınırsız güçten kendimize alma ve başka kişilere ve durumlara aktarma şansımız var. Sevgi, başkalarını takdir etmek, onlara iltifat etmek, minnet hissetmek ve güzel sözler söylemektir. Verecek çok sevgimiz var ve ne kadar çok verirsek her zaman daha fazlasını alırız. Evren her zaman iyiliklerle doludur. Ancak bazı zor durumlarda büyük resmi göremeyebiliriz ve kaçırabiliriz. Kötü dediğimiz durumlar ortaya çıkmış olabilir. Ama bunun altında bile iyi şeyler yattığının farkına varmamız gerekir. Bir olaya yeni bir bakış açısıyla bakıp iyilik yakalayın ve orada iyilik arayın. Bu aradığınız iyilik kesinlikle bulacaksınız ve o zorluk yanılsamasından kurtulup iyiliğin ortaya çıkmasına izin vereceksiniz.
Çekim yasası zaten bu şekilde istiyor. Bizim kötü anlayışımız bize göre sadece bir düşüncedir. Aslında evrende her şey iyidir. Kendinizi hayatınızdaki biriyle olumsuz bir durumda bulursanız, her gün birkaç dakika o insana karşı kalbinizde iyiliği hissetmeye çalışın. Sonra bu duyguları evrene gönderin. Sırf bunu yapmak bile o kişiye duyduğunuz kırgınlığı, öfkeyi ya da olumsuzluğu ortadan kaldırmaya yardım edecektir. Unutmayın ki kırgınlık, öfke veya herhangi bir olumsuz duygu size geri dönecektir. Sevgiyi hissetmek sevgiyi size geri çeker. Başkaları için ne hissederseniz onu kendinize çekersiniz. Önemli olan başınıza ne geldiği değil. Önemli olan ona nasıl ve ne tepki verdiğinizdir. Evrenin sizin üzerinizden yaratacağı hiçbir şey zor değildir. İstediğiniz her şeyi yaratabilirsiniz. Tek yapmanız gereken çekim yasasıyla uyum içinde yaşamak. Siz istediklerinizin kalıbını yaratırsınız. Evren de o kalıbı doldurur. İşiniz kolay. O kalıbı zihninizle yaratmak. İşte bu kadar basit. Hayatınızdaki bazı şeylerle ilgili şikayet ediyorsanız, şikayet etme frekansındasınız ve istediklerinizi kendinize çekme konusunda değilsiniz. Düşünceleriniz ve sözlerinizle iyilik frekansına geçin. Önce kendinizi iyi hissedeceksiniz. Sonra da daha fazla iyilik alma frekansında olacaksınız. İşte çekim yasası benzer benzeri çeker. Sen ne kadar iyiysen, sen ne kadar mutluysan daha da fazla mutluluk ve iyilik gelecektir. Sen kendini ne kadar zengin hissediyorsan, zenginlik sana daha fazla gelecektir. Sen kendini ne kadar huzurlu hissediyorsan, huzur sana daha fazla gelecektir. Tabii bu kendini hissettiğin huzur, zenginlik olayından etrafına da vermen gerekir. Etrafına zenginlik veremeyebilirsin ama bir sevgi vermek, mutluluk vermek her zaman büyük bir servettir. İşte sen sevgi verdiğinde, mutluluk verdiğinde senin mutlu olacağın, senin sevgiyle dolacağın günler sana ulaşacaktır. Sen neyden mutlu oluyorsan evren sana onu getirecektir.